Son günlerde Ankara kulislerinde dikkat çeken bir hareketlilik yaşanıyor. Mecliste gerçekleşen üst düzey bir görüşme, kamuoyunda yeni bir sürecin kapısını aralayabileceğine dair yorumlara neden oldu. Meclis Başkanı ile yapılan bu görüşmede, ülkede barışçıl bir toplumsal zemin oluşturulması ve geçmişten gelen bazı kronik sorunların çözümüne yönelik değerlendirmelerde bulunuldu. Görüşmeye katılan isimler, temasların oldukça olumlu ve yapıcı bir havada geçtiğini belirtti. Açıklamalara göre, bu sadece bir nezaket ziyareti değildi. Görüşmede Türkiye'nin, terörsüz bir gelecek hedefi ve bu hedef doğrultusunda atılabilecek demokratik adımlar gündeme geldi. Sürecin bir aşamaya geldiği ifade edilirken, önümüzdeki günlerde kamuoyuyla daha somut bilgilerin paylaşılabileceği söylendi. En dikkat çeken yönlerden biri ise, bu temasların devam edeceği yönündeki açıklamalar oldu. Siyasetin önemli aktörleriyle yeni görüşmeler yapılacağı ifade edildi. Özellikle önümüzdeki günlerde Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Özgür Özel ve Sayın Cumhurbaşkanı ile de temas kurulması bekleniyor. Bu, sürecin sadece tek taraflı bir değerlendirme değil, çok yönlü bir istişare süreci olduğuna işaret ediyor. Siyasi kulislerde, Sayın Bahçeli'nin geçmişte yaptığı, devlet affederse büyüklüğünden affeder yönündeki söylemler de yeniden hatırlatılıyor. Elbette bu, doğrudan bir af anlamına gelmiyor, ancak devlet aklının zaman zaman kucaklayıcı olabileceğine dair bir duruşun izleri olarak değerlendiriliyor. Ayrıca mecliste kurulması planlanan bir komisyonun, sürecin daha şeffaf ve kurumsal ilerlemesi açısından önemli bir araç olabileceği belirtiliyor. Bu komisyonun hangi konulara eğileceği, nasıl işleyeceği ve toplumsal taleplerle ne ölçüde örtüşeceği, önümüzdeki günlerde netleşecek. Bu gelişmeler, bazı çevrelerde genel af beklentilerini yeniden gündeme taşıdı. Elbette bu konuda şu an için kesinleşmiş bir karar ya da açıklanmış bir takvim yok. Ancak uzun süredir durağan olan diyalogların yeniden canlanması ve taraflar arasında doğrudan görüşmelerin yapılması, gelecek adına temkinli ama gerçekçi bir umut yaratıyor. Henüz hiçbir şey kesin değil, ama geçmişe kıyasla daha fazla diyalog, daha fazla açıklık ve daha güçlü bir siyasi irade gözleniyor. Bu da, sürecin olumlu yönde ilerleyebileceğine dair işaretler veriyor. Toplumda, özellikle cezaevlerinde ve yakın çevrelerinde beklentiler yüksek. Ancak bu beklentilerin doğru bir zeminde, sağduyu ile ele alınması büyük önem taşıyor. Şimdi gözler bu temasların devamında ve mecliste kurulması beklenen komisyonda olacak.